So many specimens to discover.
Kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 20 aboneye özel Brawl Stars videosu çektik. Evet arkadaşlar, 20 aboneye özel Brawl Stars videosu çekiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bazılarınız niye? Arkadaşlar dün ben 2 gün önce mi ya da dün herhalde Brawl Stars'a Piper'la destan yazdık. Belki bilenleriniz vardır, bazılarınız da bilmiyordur belki. Şimdi arkadaşlar şöyle bir değişiklik yapmak istedim. Ben Darryl'la bu sefer savaş topuna gireceğim. Bugün full Darryl oynayacağız. Darryl'ı ben aşırı sevdiğim bir karakter. Ve bugün kazanacağız diyorum. İki yanında da Türk var. Yalnız arkadaşlar bunlar o bizi aldılar mı? Yok, adam onları oyaladı adam. Adam kral ya. Yemin ederim. Hu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu benim gücüm. İşte gördüğünüz gibi tam saniyesine saniyesine hop bum. Neyse bize zaten aldık biz onları. Yalnız bu ayı gol atsaydı orada büyük gülerdim. Yani gülürdüm. Ay ne yapıyorum abi? Ayı. Arkadaşlar bunlar manyak. Ve boom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü alıyoruz. Adamlar her türlü alıyoruz. Bugün Darryl'la kupa kasacağız dediğim gibi. Zaten bunlar bize vız gelir tız gider. Gördüğünüz gibi kulağımızın arkasına bile küpe bile olamıyorlar. Yani öyleyler. Yalnız biz Darryl'la bir hesaplaşma atalım. Yani çift hesaplaşma atalım. Çünkü bir hesaplaşma, çift hesaplaşma atacağım dediğim gibi. Ondan sonra tekrardan bir maç daha atacağız. Ama savaş topu olacak o da. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Evet, şu anda bayağı bir kastık. Bayağı. Şu anda kasıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bu adam da adam yani yaptığı şey değişik, adam herkese gidiyor. Yalnız ben Darryl'ın en sevdiğim özelliği bakacağım. Kaç. Kaç.
Arkadaşlar şu anda. Burada saklanıyorum. Burada saklanıyorum. Aynen. Son ikiye kalayım, ondan sonra çıkacağım. Ama biraz daha kapışmak istiyorum arkadaşlar. İşte bu, işte bu arkadaşlar. Yalnız o ne yapıyor orada bebek gibi ya. Ben biraz o tarafa gitmek istiyorum. Gel gel. Yalnız kaçalım arkadaşlar, çünkü ölme ihtimalimiz var. Yalnız arkadaşlar biz hesaplaşmayı burada sonlandıracağız. Yani hesaplaşma burada bu son maçımız olsun. Geliyorum arkadaşlar 5 dakika içinde bekleyin. Evet arkadaşlar son ikiye kaldık. Devam ediyoruz. Tamam şu adam. Selamun aleyküm. Ve alıyorum. Sen kaçma ihtimali nereye? Geberdi arkadaşlar. O gitti zaten, orada öldü. Ve kazandı. Arkadaşlar kupalar biz bekliyor, geliyor, gidiyor. Ve arkadaşlar bunu da belki like atarsanız bu videoya, bu biliyorsunuz bu video 20 aboneye özel. Eğer like atarsanız dediğim gibi bunu da yani bunda 20. rütbe yapabilirim belki. Tekrardan son bir hesaplaşmamı atacağım ve videomu bitireceğim. Ay hesaplaşma diyorum, özür dilerim. Yalnız karşı tarafta hiç memnun olmayacağım isimler var. Ne yapıyor ya? Biz burada adam atıyoruz. Yenildik arkadaşlar. Düz bildiğimiz kaç taraf yalnız bizi yer. Bakın. Uğraştığımız kişilere bak. Ya sen niye orayı açtın ya? Adam daha vuramadan biz onu vurduk. Arkadaşlar dediğim gibi adamı alamadım. Adamı bildiğin alamadım. Kimse beni geçemez. Attek işte bu. İşte bu arkadaşlar. Böyle alırız. Yalnız atarsak çok memnun olurum. Atamadık. Aldılar. Şimdi tekrardan geliyorum. Ya sen hayırdır? Gelip gelip arkadan sıkıyordu. Biz biraz işini bitirdik. Yalnız oradan sıkar, oradan sıkar.
Sen hayırdır? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar her türlü şeye rağmen tekrardan sizinleyiz ve kapışıyoruz. Arkadaşlar şansa bakın. Ucuyla girdi yani dibi dibiyle girdi. Ve çok saçma bir şekilde girdi. Yani orada duran top kendi kendine nedense hareket etti. Şimdi bakın bir şey yapacağım. Arkadaşlar çok oynadık. Çok oynadık biliyorum. Ama ben tekrardan bir maç daha atmak istiyorum. Ama bu sefer yeni karakterimizle. Bakın yeni karakterimizle yeni bir şekilde kupa kasıyoruz. Evet. Son maçımızı atıyorum. Yalnız arkadaşlar fark ettiniz mi? Sonra yani son maç son maç diyorum ama doyamıyorum. Şu anda gelelim. En güzel özelliği kendi kendine ultisini dolduruyor. Attık gol. Zaten karşıda hiçbir şansı yok yani. Şöyle bir takıma karşı şansları yok. Yalnız bana verin bir kere de ben atayım ya. Adam nereden attı? Zaten biz arkadaşlar dediğimiz gibi bir alırız bir veririz. Yani şu anki olduğuna göre bir verdik bir aldık. Ve eşitlendik. Neyse daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.